Su seviyesi arttı, yürüyüş yolları güvenlik gerekçesiyle kapatıldı. Dünyanın sayılı şelalelerinden biri Tortum Şelalesi. Bu turistik alan Erzurum'un Uzundere ilçesinde yer alıyor. Her yıl on binlerce yerli ve yabancı turist doğa harikası şelaleyi görmek için bölgeye akın ediyor.
İhdas edilen piknik alanları, ihdas edilen kamelyalar, konaklama tesisleri, bungalovlar, yeni yeni restoranlarla Tortum Şelalesi on binleri, yüz binleri değil artık milyonları ağırlamaya hazırlanıyor.
Yapılan çevre düzenlemeleriyle cazibe merkezi haline gelen Tortum Şelalesi bugünlerde en coşkun günlerini yaşıyor. Kar sularının erimesiyle birlikte Tortum Gölü en yüksek doluluk seviyesine ulaştı. Hal böyle olunca Tortum Gölü'nden beslenen Tortum Şelalesi de coştu.
İşte görüyorsunuz ilkbahar yağmurlarının ve karların erimesiyle Tortum Gölü'nün taşması sonucu işte o beklenen muhteşem Tortum Şelalesi görüntüsü şu an kendini göstermeye başladı.
Şelalenin bu hali kendisine daha da hayran bıraktı. Ancak bir o kadar da tehlike arz etmeye başladı. Şiddetli akan su yürüyüş yolları seyir balkonlarına kadar ulaştı. Bunun üzerine şelale çevresinde bulunan yürüyüş yolları güvenlik amacıyla ziyaretçilere kapatıldı.